Müşteriyle ilişkilerini kuvvetlendirir. Dolayısıyla uzun vadeli, bizim en çok sahip olmak istediğimiz şey ne? Uzun vadeli sadık müşteri. Müşteri sadakati. Bunu da güven inşası ile elde edersin. Güven inşası da iyi müşteri ilişkisiyle oluşur. Tamam. Ee, ihtiyaca odaklandığın için, müşterinin ihtiyacına odaklandığın için gelecekte de başka iş potansiyelleri oluşturursun o müşteriyle. Tamam. Ee, danışman e, satıcı daha az fiyat baskısıyla karşılaşır. Çünkü değeri satmaya odaklanmıştır. Müşterinin ihtiyacına odaklanmıştır. İhtiyacına göre çözüm önermeye odaklanmıştır. Değer satmaya odaklanmıştır.